Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler. Pizza için malzemeler: elli gram zeytinimiz var. Siyah zeytin kullanacağım. Çekirdeklerini çıkarım, doğrayacağım arkadaşlar. Bir adet domatesimiz, üç adet mantarımız var. dört beş tane yeşil biberimiz var. yüz gram, yüz elli gram kadar kaşarımız var ve yarım halkadan birazcık eksik sucuğumuz var ve haşlanmış mısır koyacağım arkadaşlar. Siz isterseniz e, salam sosis de koyabilirsiniz. Ben bugün kullanmayacağım. Ve malzemeyi de isteğe bağlı çoğaltıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi doğramaya geçiyoruz. İlk önce pizzamızın hamurunu yoğurmaya geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bir su bardağı suyumuz var. Bir su bardağı süt kullanacağız. Bir paket mayamız var. Küçük paket mayalardan ben biraz koyacağım. beş su bardağı un kullanacağız. iki yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağız arkadaşlar. Yarım yemek kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şeker. Şimdi malzemelerimizi yoğurma kabına alıp su bardağı sütümüz var.
Hamurumuzu yoğuruyoruz.
Bir su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Mayamızdan ekliyoruz. Bir, bir paket küçük paketler yeterli. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı toz şeker ve yarım yemek kaşığı tuz ekliyoruz arkadaşlar. Ve unumuzu ekleyip hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Arkadaşlar ben içerisine süt koydum. Genelde hep su koyarlar. Ben bu şekilde daha güzel olduğunu düşündüğüm için yarı su yarı süt olarak yoğuruyorum. Şimdi siz de olduğunda göreceksiniz nasıl güzel olduğunu. Bu şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Yani çok katı da olmayacak, cıvık da olmayacak. Yine ele yapışan bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi biraz yapışıyor. Şimdi üzerine bir poşet geçirip mayalanmaya bırakıyoruz. İsterseniz streç film de geçirebilirsiniz. Ben poşet geçirdim. Bu şekilde mayalanmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm pizza malzemelerimizi doğradık. Gördüğünüz gibi mantarımızı, yeşil biber, domateslerimizi, sucuklarımızı halka halka doğrayıp ikiye kestim ince dilimler halinde. Kaşarımızı rendeledim.
Zeytinimizi doğradım ve de haşlanmış hazır mısır kullanacağım. Bu arada hamur mayamız da geldi. Gördüğünüz gibi şimdi yapımına geçiyoruz. Ben verdiğim ölçülerin üç katını kullandım. üç tepsi çıkaracağım. Ve hamurumuzu tezgahımıza un serpip üç eşit parçaya böleceğiz. Evet arkadaşlar. Tepsinin büyüklüğüne göre bezelerimizi ayarlıyoruz. Yanımıza un alıp verdiğim ölçünün üç katını yaptığım için ben üç tepsi çıkacak. Size verdiğim ölçü bir tepsilik içindir. Eğer ince yapmaksa, yapmak isterseniz iki tepsi de çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Küçük tepsiye yaparsanız iki tepsi falan çıkabilir. Hamur inceliğinizi kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alıyorum ve oklava yardımıyla açıyorum. Tepsinin büyüklüğünce açıyoruz. Oklava kullanmayı bilmiyorsanız merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Ya da elinizle bastıra bastıra da açabilirsiniz. Biraz daha cıvık bir hamur yoğurup. Evet arkadaşlar. Bu şekilde açtık. Şimdi tepsimize göre alıyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle büyük bir tepsiye. Şöyle. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi iç malzemesini koyuyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu hazırladık ve bir yemek kaşığı domates salçası ve içerisine iki iki yemek kaşığı kadar yağ koyduk ve hamurumuzun üzerine sürüyoruz.
İsterseniz ketçap da kullanabilirsiniz. Ben ketçap kullanmıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde hazırladık ve üzerinin malzemesine geçiyoruz. Mantarlarımızı ekliyoruz. Üzerlerine güzelce yayıyoruz arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde. Domateslerinden her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. İsterseniz en alt kısmına kaşarla başlayabilirsiniz. Ben sadece üzerine atacağım. Fazla kaşar gitmesin diye. Zeytinimiz vardı arkadaşlar. Zeytinden ekliyoruz. Her yerine gelsin diye. Ve mısırımız var arkadaşlar. Mısır ekliyoruz. Sucuğumuz vardı. Sucuğundan da her yere gelecek şekilde dağıtıyorum arkadaşlar. En son üzerine de kaşarımızı ekliyoruz.
Malzemelerinizi isteğe göre, isteğe bağlı olarak istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Az ya da çok ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim şu anki kullandığım malzeme orta derecede bir malzeme. Daha fazlasını da ekleyebilirsiniz. Malzemeleri doğrarken çekmedim arkadaşlar. Video çok uzun olup sizi sıkmayayım diye. Zaten bu aşamaları anlatımlı olduğu için oradan kesip öyle doğradım. Ve pizzamız hazır arkadaşlar. Şimdi ısıttığımız iki yüz derecelik fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, pizzamızı ısıttığımız iki yüz derecelik fırına sürüyoruz. Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Şimdi fırına alıyoruz. Evet arkadaşlar, pizzalarımız pişti ve biraz soğudu. Bir börek makası yardımıyla kestim ben arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde servis tabağına alıyoruz. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.